Bugün çok sevdiğim bir arkadaşım, hatta dostumla beraberiz. Burak benim e, Türkiye'de en değer verdiğim motosiklet otoritelerinden biri. Bunu Burak yanımda değilken de her yerde söylerim. Dünyanın her yerinde motosiklet sürmüş, eğitimler yapmış, kolluk kuvvetleri eğitmiş. B M W Rider Akademi'yi kuranlardan bir tanesi, Yamaha Sürüş Akademisi'ni kuranın ta kendisi. Motosiklet sürücülerinin güvende kalmasına çok emek vermiş biri. Önce sana şöyle bir soru soracağım. Biraz da felsefi bir soru. Motosiklet senin için ne ifade ediyor hayatında?
Hayatın kendisini ifade ediyor. Evet. Yani bunsuz bir hayat. Böyle hani tam İngilizce kelimeler kullanmayı çok sevmem ama böyle pressure release gibi, yani e, hayattaki problemlerden kaçma.
Evet. Meditasyon.
Meditasyon. Negatif bir şekilde meslek haline getirdim. Hani hobiydi.
<laughs> Evet, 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 evet.
E, o biraz hani tartışılabilir. O kadar hani niye o zaman olayın bu boyutuna girdin diyeceksin. E, fakat öyle keyifli bir olay ki, fakat öyle de çok sorumluluk gerektiren, bilgi, deneyim gerektiren bir olay ki.
Tabii ki.
O yüzden ben dedim bu işi, her şeyi bıraktım. Bu işin öğreneceğim ve bilgi paylaşmaya çalışacağım.
Böyle kendi açımdan ekleme yapmak istiyorum sorduğum soruya. Kendim cevap vermek istiyorum. Senin de aslında cevabının neredeyse aynısı. Motosiklet benim hayatımın merkezi, hep söylerim. Herhalde ailemden sonra e, hayatımın en önemli şeyi motosikleti koyarım.
Hı hı.
İki teker. Ve ben motorları da insanların inanışlarının aksine birbirinden çok ayırmam. Bütün motosikletleri severim. Bütün iki tekerleri severim. Yani şu senin Norden dokuz yüz birde ilk çıktığında heyecanla izledim, baktım, mekaniğini öğrendim. Bindiğim Afrika'ya zaten aşığım. Üzerindeki D C şanzıman. Mesela bir scooter görürüm yüz yirmi beş C C'lik ne kadar güzelmiş diye heyecanla bakarım.
Muhteşem açıklama. Şu doğrultuda anlattıkların içinde e, eklemek isteyeceğim tek şey bu motosikletteki abi gruplaşma. Hani dedin ya işte tık tık bilmem ne.
Evet.
Hemen öyle de bayılıyoruz ki hemen o ona tukaka. Hani o ona, bu beni çok öfkelendiriyor. Ya arkadaş iki teker.
Evet abi. Evet.
Bir motor var ve bu bacağın arasında bu güç var. Şundan keyif alın. Yani illa hemen bir bu,
Aynen. Yok işte Harley'ciler, yok G S'çiler, yok Honda'cılar.
o ona kötüler. Bu, ya hepiniz motora biniyorsunuz.
Aynen. Aynen motora biniyoruz. İki teker ruhu diye bir şey var ve bütün dünyada var. En sevdiğim şeylerden biridir. Birbirini yolda tanımayan, dünyanın herhangi bir yerinde sürerken birbirini selamlayan tek kara taşıdığı motosiklettir. Geçerken elini çıkartırsın, birbirine selam verirsin.
Tabii. Eller meşgulse ayak çıkar. Yani bir şekilde.
O bir çeşit onurlandırmadır aslında. Biliyorsun Burak, e, Türkiye'de bu motosikletlere dünyanın tam tersine bir oturmuş o kelime enduro diyorlar. Şimdi bu motosikletlerin biz bu burada bir Africa Twin'le bir Norden dokuz yüz bir var. Bu iki motosiklette enduro değil arkadaşlar. Bunu böyle bir altını çizelim. Bunlara Adventure Touring motoru deniyor dünyada. E, macera tur motoru diye Türkçe'ye çevriliyor. Böyle bir motosikletle iki yüz kırk beş kiloluk bir motorla B M W G S olabilir, K T M bin iki yüz doksan Adventure olabilir, Honda Africa Twin olabilir, işte Husqvarna Norden olabilir. Bu motorlarla enduro yapamazsınız. Yani siz gidip de Almanya'da bir motorcu sohbetinde Neye biniyorsun? Enduro'ya biniyorum. Motorun ne? Afrika derseniz sizinle dalga geçerler. Enduro motosikletler genelde beş yüz C C'nin altında, ağırlıkları yüz otuz yüz kırk kiloyu geçmeyen ve gerçekten çok hafif, düşürüp kaldırabildiğiniz, sizin yani insanların bildiği tabiriyle motocross'un biraz daha iricesi ve donanımlısıdır. Doğru mu hocam?
Okey, yok şu ana kadar katılıyorum. Bizde ama şimdi olayı şu var. Dediklerinin hepsi teknik olarak doğru. Türkiye setup'ına geldiğimiz zaman Enduro'yu offroad toprakla Hı hı.
Hı hı.
şey yaptığımız için, özdeşleştirdiğimiz için bu makine enduro değil. O yüzden ben de şöyle bir, ben değil başkaları da şöyle bir konsept ve kavram geliştirdik. Yüksek hacimli offroad kabiliyeti de hani temel offroad kabiliyeti olan bu tarz dediğin gibi G S, Africa Twin gibi seyahat endurosu diyorum ben.
Hı hı. Evet evet. Ha. Mesela o da güzel bir takım.
Ama enduro değil.
Seyahat endurosu. Ama şöyle şundan bahsedeceğim. Yabancı motorcularla, yabancı hocalarla sohbet olduğunda adama ben enduro'ya biliyorum dersen adam anlamaz zaten senin neye bindiğini.
Aynen, aynen.
Şey der, neye biniyorsun? İşte K T M iki yüz elli X C'ye mi biniyorsun der adam mesela. Onu anlar yani. Yani motocross'un bir kategorisidir aslında enduro.
Çok doğru.
Buradan mesela girip şöyle ormanın içine gidersen bu enduro'dur. Bu seyahat, seyahat endurosu güzel isim mesela.
Bir şöyle, değil mi? Yani şöyle bir şey.
Evet evet sevdim seyahat endurosunu.
Mesela Dakar'da olsun veya başka yarışlarda olsun yüksek hacimli motosikletlerin katıldığı yarışlar var. Mesela Trans Anatolia. Burada yedi yüz C C'lik, sekiz yüz C C'lik makineler yarışıyor.
Evet doğru. Doğru, doğru, doğru.
Ama gene dediğin gibi teknik olarak enduro dediğin zaman ufaklıklar ama modifiye edilmiş lastiğinden süspansiyonuna rally becerisi kazanmış bu tarz büyük hacimli aletlerde de harikalar yaratabiliyorsun arazide.
Kesinlikle, kesinlikle.
O başka, o bir yana yani.
Yüz, yüzde yüz ama dediğin gibi seyahat endurosu diyebiliriz veya macera tur motoru diyebiliriz. Hepsi zaten aynı anlamı taşıyor.
Evet, kabaca.
Peki Burak, İstanbul trafiği, İstanbul'da motosiklet kullanmak bence apayrı bir kategori kendi içerisinde.
Engin deniz okyanus.
Aynen. Şöyle gel yürüyelim biraz.
Hadi.
Şimdi İstanbul'da motosiklet kullanmak deyince e, bence bildiğimiz bütün hani textbook derler ya, kitapta yazan her şeyi unutup seni hayatta tutacak e, yepyeni kurallar geliştirmek gerekiyor.
Kural dışı bile, evet. Yani aynen aynı şeyden bahsediyoruz.
Aynen. Aynen.
Aynen.
Yeni kurallar.
Evet.
Yani kanunda olmayan kurallar.
Adaptasyon.
Bunu bu arada çok yanlış yorumlayabiliyorlar. Şöyle yorumlayabiliyorlar. E, geçen de ben bir e, işte Instagram'a bir video koydum. Hatta çok seyredildi. Motosiklette hayatta kalmak için üç kural diye.
Ha, izledim. Hı.
Bir tane de filtreleme ve şeridi paylaşma ile ilgili bir video koydum. Ve bunun altında dört teker sürücülerinden, motorculardan fazla yorum geldi.
Aha, onu da biliyorum.
Enteresan olan bu. Ve bu yorumların birçoğu da çok bilinçsizdi. Biliyorsun dünya literatüründe motosikletlerin trafiği sağından ve solundan geçmesine arabaların filtreleme, filtering İngilizcesi ya da lane splitting yani şeridi paylaşma deniyor.
Okey.
Yani dünya literatüründe kullanılan bu. Kanun yapıcıların kullandığı kelimeler de bunlar. Altta şöyle cümleler, işte bir yerinden terim uydurma, nereden buldun? Aa sen bu işte motorların geçmesinde olumlamak için birkaçına cevap verdim. Dedim ki arkadaşlar bunları ben dedim yaratmadım. Bu dedim Kaliforniya dünyada tek bu arada. Kaliforniya Trafik Kanunu Dünyada bunları yazan tek trafik kanunu. O yüzden Kaliforniya. Neden söylediğimi söyleyeyim. Kaliforniya Trafik Kanunu'nu örnek verdim. E, ve böyle enteresan yorumlar geldi. Mesela sen, sen ne düşünüyorsun bununla ilgili?
Şimdi kesin, hatta şunu direkt şöyle bakıp kameranın içine <laughs> kesin Kaliforniya dediği zaman niye Türkiye değil Kaliforniya yurt dışı özentisi falan da kesin denmiştir.
Ge- tabii tabii. Git Kaliforniya'ya yaşa diyenler falan var altında. <laughs>
Arkadaş, Türkiye'de yüzyıllar boyu istatistik tutuldu da biz mi kullanmıyoruz?
Evet.
Adamlar yirmi otuz yıl mı dersin? Bunu tuttuktan sonra hatta kanunlaşmış mevzu.
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Sen de bunu almışsın, bu bilgiyi paylaşmışsın.
Evet.
Şimdi şöyle, sen çok güzel birebir elle tutulur bir datayı paylaşıyorsun.
Hı hı.
Öyle paraleliz ki. Fakat bambaşka iki dünya. Ben de İstanbul'la ilgili olarak, motosikletle ilgili olarak güvenliğin elli altın kural diye bir şey kaleme almıştım. Konu başlıkları.
Evet.
Görünmez olduğunuzu farz edin, ona göre hareket edin, modifiye araçlara dikkat edin, onu yapın, bunu yapın.
Evet.
Motosikletle birebir şu anki yaratım, yani uygulanan trafik kurallarına uyarsak, üç, yani kaza veya sıkıntı, problem, kaza demeyeyim, sevmiyorum o kelimeyi, kaçınılmaz.
Üç gün hayatta kal. Evet. Evet.
Yani o yüzden yaratıcı olmak zorundayız. Emniyet şeridi en basit örneği.
Evet.
Aslanlar gibi kullanacaksın ama usturubuyla kullanacaksın.
Evet. Usturubuyla.
Filtreleme.
Evet.
Duraç, duran araçların arasında tek teker yapmayacaksın.
Tabii.
Ama dikkatli bir şekilde işte kapı açı, aynen etrafı rahatsız etmeden paylaşıyoruz çünkü.
Etrafı rahatsız etmeden.
Bunu orada öyle süreceksin. Yani bu tarz kırmızı ışıklar arkadan bir kendini bilmez gelip vurmasın diye iki araç arasında kalmayacağın.
Tabii. Veya sana yeşil yandı.
Bana yeşil ya, aynen öyle yani. Ha, bana yeşil yanması, diğerine kırmızı yanması yolun benim olduğu anlamına gelmiyor.
E, tabii. Hiçbir şey ifade etmiyor. Tabii ki. Tabii ki.
Farz etmeyeceksin. Görünmez olduğunu farz edeceğim ve ona göre, yani o yüzden e, gerçekten o kurallar olmazsa ve biz o trafik şu anki e, yürürlükte olan kurallara uyarsak üç gün maksimum diyorum ben sana.
<laughs> Evet, katılıyorum.
Akan trafikten hızlı gideceksin ama tam
Ya akan trafikte ne dedi? Biraz daha hızlı olacaksın. Şimdi ben bunu söyledim diye altta bazı motosiklet eğitmeni olduğunu iddia eden insanlar bile böyle bir şey söyleyemezsin, insanların hayatını riske alamazsın falan. Dedim ki arkadaşım, bunu Mike Armitage, Bike dergisinin otuz yıllık editörü, neydi İngiliz eğitmeni John Taylor, Burak Ercan benim için aynı kategoridedir bu arada.
John Taylor.
Bu adamların hepsi söylüyor zaten. Ben bunu kendim uydurmuyorum. Evet, kendim sahada test ettim. Motosiklet, şöyle diyorum ben. Bazı şunu çok görüyorsundur sen de eğitmen olarak. Adam motor alıyor, satın alıyor, biniyor ve motosiklette altmışla gidiyor güvende olmak için. Bence olağanüstü bir tehlike içerisinde. Olağanüstü ama yani.
Katılıyorum.
Motosiklet kullanıyorsan motosiklette edilgen değil, etkin araç olacaksın.
Bu yani şu cümleyi kim birebir kesinlikle öyle. Aktif pasif etken edilgen çok doğru, çok da güzel kurulmuş bir cümle. Bu bu. Şimdi şu aslında olay şu Orkun. Farklı şehirler, farklı kültürler, farklı eğitim seviyeleri.
Doğru. Doğru.
Biz hiçbir şey siyah beyaz değil.
Değil.
İstanbul trafiği ona göre adapte olacaksın.
Vahşi batı diyorum ben.
Aynen öyle. Doğru ya da yanlış. Bu kur, yani hayatta kalmak için ya da daha doğrusu görü ah bilmeyeceksin.
Tabii. Ya da bilmeyeceksin. Bilmeyeceksin.
Ya da o güvenlik balonunu oluşturmak için bazen o Kuralların dışına çıkman gerekiyor. Maalesef.
Şimdi burada ben hemen, şimdi biz biraz daha soyut sohbet ediyoruz ya, böyle yapın böyle yapmayın. Şimdi gerçek hikaye, ben bir anı anlatmak istiyorum. İstanbul trafiğinde Tem'e geldim. Tem o zaman hatırlar mısın? Huni gibi ikinci köprünün girişinde gişeler var. Para ödüyorsun elinle. on beş şeritten dört şeride düşüyor.
Tabii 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 böyle şey. Aynı Huni gibi, evet. Bravo.
Ve arka arkaya tahmin edeceğin gibi akşam trafiği yüzlerce otomobil dizilmiş. Ben de motosikletle Allah'tan yaklaşık yirmi ile filtre ediyorum. Yavaş yavaş ilerliyorum arabaların arasında.
Okey.
Başıma ne geldi biliyor musun? Arabaları düşünün, hayal edin. Böyle giden, dümdüz duran, sırada duran arabaları. Sol çapraz trafiği keserek giden karayolları aracı çarptı bana.
O hem de karayollarına denk geldi.
T C K aracı turuncu. Bu korkunç bir şey. İnanama yani.
Ama abi öyle bir şey var ki işte bu gene şey bir görünmez olduğunu farz etten üzeri ama bu sırf görünmez olduğunu farz etmek değil.
Bu o da değil.
Şöyle bir öğreti de var. İngilizcesi S I P'te, Türkçesi TATKU diyorlar, değişiyor. Beş tane kelimenin baş harfinden gelen scan, tara, identify, tanımla, predict, tahmin et, decide, karar ver ve gerekirse beş, execute, uygula.
Evet.
Decide veya tahmin et boyutunda böyle bir şey tahmin etmem mümkün mü?
Mümkün değil.
Şimdi evet,
Mümkün. Bence hiçbir motor sürücüsü böyle bir şey tahmin edemez.
bazen öyle noktalar oluyor ki yapabileceğin hiçbir şey yok.
Yok, evet.
Aynı dediğin köprüde ben gişede dururken bana arkadan transit çarptı, itti beni.
Gişede duruyorken.
Evet, gişe, bariyerin altından motor.
Bu yine bu, bu yine daha çok olan bir şey. Arkadan çarpma.
Sonra kovalamaca oynadık babayla gişelerin arasında.
Senin yaşadığın. E, tahmin ediyorum. Trafikten bir tık hızlı gitme konusu çok gündem oldu.
Hı hı.
En çok tartışılan benim o üç maddemden en çok bu tartışıldı. Bu konudaki neden sen bir hoca olarak biraz önce dedin ya trafikten bir tık hızlı olmak lazım. Nedenini biraz daha teknik olarak anlatır mısın? Neden böyle olması lazım? Veya neden trafikte yavaş araç olmak çok riskli motosikletle?
yetmiş mi? yetmiş ben mesela kamyonla aynı süratte gitmek zorundayım. E yanımda böyle bir yirmi çapında kocaman dorsesi olan on dört metrelik bir aracın yanında aa, aynı süratte kaldık.
Eh, eh.
Böyle gitmek mi daha avantajlı yoksa orası benim için bir tehlike zonu?
Tabii ki.
Mümkün olduğunca hadi bırak.
Veya arkasında kalmak.
Ya da arkasında kalmak.
Görüş açını kapatıyor tamamen.
Kör nokta.
Kör nokta.
Paylaştığım birçok videoda o var. Maalesef oralardan, kör noktadan bir hızlı şerit değiştiriyorum. Eyvah diyorum.
Yeni paylaştın daha, gördüm burada.
Yeni, yeni maalesef. Ha şunu söyleyeceğim. O tekerlek gümlese paramparçasını, o yol kenarındaki lastik parçalarını biliyorsun.
Tabii, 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 tabii. Tırlarındır hepsi.
Onun sağa çıkması, hadi tırı da geçtim, başka bir alet. Ben öyle bir yer gördüğüm zaman tam aksine yetmiş mi?
Tabii.
yüz otuza çıkarım gerekirse anlık.
Tabii. Yüzde yüz, yüzde yüz katılıyorum.
Güvenlik balonumu oluştururum. Pst, gereken sürate gene tekrar düşerim. O yüzden valla sana hani ekstradan öyle bariz ki hani teknik bir şey söylemeyeceğim. Olan bu. Akan trafikten bir diş daha hızlı gideceksin.
Evet. Ben de öyle dedim. Bir tık dedim ben de zaten.
Kontrol. Kontrol.
Evet.
Bütün olay bundan ibaret.
Kontrol sende olacak.
Tabii öbür türlü kontrolsüzlük oluyor. Arkadan selektör yiyorsun. O ona seni taciz ediyor. Yaklaşıyor, dibine geliyor. Bana yol ver diyor. Bilmem. Seni insandan, motordan, o şeridi paylaşan bir araçtan saymıyor.
Saymıyor aynen.
O Birazcık say- şerit şerit bu mu? Sen sol tarafı ol şeridin, ben de şeridin bu tarafı olayım.
Evet. Böyle şeridin.
Hani biraz şöyle gidiyorsam burada.
Evet. Aynen öyle.
Ya da birazcık burada mı kalmışım? Hop oradan oradan giriyor. Yani değil.
Dolayısıyla senin buna izin vermeyecek kadar hızlı olman lazım.
Tabii tabii ben tehlikedeyim onu yaptığım.
Kesinlikle.
Dibimde.
Burak, Türkiye'nin en sevilen konusu trafik magandaları.
<laughs> Konuşalım hadi.
<laughs> Ne diyorsun? <laughs> Bunu konuşalım.
Başla.
Aslında kendi içinde trajik ve komik. Ve trafik magandaları dedim farkındaysan. Çünkü trafik magandalarını bazen böyle motorlu magandalar falan yazıyorlar. Ben de diyorum ki maganda magandadır. Onu otomobile de bindirsen magandadır. Yayayken de o magandadır. Motosiklette, bisiklette de magandadır. Hiçbir şey değişmiyor ki. Hatta şöyle bir şey ekliyorum oraya. Burada aslında en etkisiz maganda yaya olan.
Evet.
Daha az etkisiz, etkili olan, daha az etkili motosikletli olan ve bisikletli olan tabii ki.
Evet, evet.
En etkili olanı dört tekerlekli olanlar.
Aynen.
Bugün motorlu magandalardan insanlar yakınıyorlar ve çok haklılar. Biz de kınıyoruz ve birazdan konuşacağız. Çünkü bizim motorcuların ismini kirletiyorlar bu yaptıklarıyla.
Aynen. Maalesef.
Ama otomobilli bir magandayı ben yolda, trafikte dikiz aynamda gördüğüm zaman bazen yolun kenarına çekip duruyorum, gitmesini bekliyorum.
Şey, affedersin. Saksının çalışması lazım birazcık ve saygıyla, saygı, görgü aslında bunlar Türk kültüründe, örf ve ananelerinde çok vardır.
Evet.
Hani aile kültüründen ama nedense özellikle son zamanlarda bunu çok kaybettik. İnsanların birbirine saygısı yok. Öfke var.
Evet, var.
Öfke aşırı arttı.
Çok sert var hem de.
Çok sert. Ve bunu trafikte de görüyorsun.
Evet.
Yani televizyonda da görüyorsun. Ben canlı evet. sokakta sürerken de o arabadan iniyor, yol verme kavgasından birbirini öldürüyor.
Yol verme, birbirini öldürüyorlar. Evet. İnanılır gibi değil.
Yerdeki adam kımıldayamıyor.
Evet.
Yerdeki adam hala kafasına tekme atıyor abi.
Evet. Tekme atıyor. Evet. Özellikle motorlu magandalara, yani öz eleştiri diyelim. Hani motorcuyuz ya, öz eleştiri yapalım.
Tamam. Bizim klasman.
Bizim klasman. Yani yaya magandaları bir kenara bırakalım. Dört tekerlekli magandaları bir kenara bırakalım. Motorcu magandalar ne yapıyor?
Gel o zaman birazcık hadi açalım örneklerle. Mesela motorcu magandalar.
Evet. Ne yaparlar?
Otomobil içindeysem aynama küt diye çarpar geçer, dönüp özür bile dilemez.
Evet. Özür dilemez mesela. Evet.
Yaya geçidinden yayaları sağa sola iterek vırr diye, yani kesik çizgiyi dikine keser.
Evet. Geçer. Evet, dikine keser ve korna çalarak geçer.
Işıktan ışığa. Korna çalarak geçer yol onunmuş gibi.
Kaldırımın üzerinden insanlar, bebekli pusetler falan varken oradan yardırarak gider.
Ben bunu Avrupa'da hiçbir yerde görmedim.
Evet. Aslında bu adamın altında motor olmasıyla alakalı değil. Biraz önce konuştuğumuz. Bu adamın insani duyguları yok. Bu adamın hiç kimseye saygısı yok. Sen nasıl motosikletinle tam gaz olarak kaldırımdan insanlar varken sağa sola atlayarak gidersin? Bunu yapıyorlar yani.
Bütün bunları geçti. Mesela başka örnekler de vereyim sana. Gidiyor sırf araçtakini, otomobil sürücüsünü kork bir şey yapmak için, hani şunu görmek için ba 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 tapa dip gaz yapanlar var, egzoz patlatanlar var.
Evet. Evet. Egzoz patlatıyor hemen.
Şimdi bakın egzoz bazen çok kullanışlı.
Evet.
Görünür olmak kadar duyulur olmak da önemli.
Yüzde yüz. Yüzde yüz.
Ama şimdi bunu o amaçla kullanmıyor. O etrafı rahatsız etmek için.
Kafede oturan insanların önünde duruyorken egzoz patlatmak güvenlik unsuru değildir. Bu etrafındaki insanların sana ana, avrat ne buluyorsa küfür etmesi için sebeptir. Ve bu hepimizin adını işte aşağılık motorcular, pis motorcular, maganda motorcular diye çıkarmaktır. Bu filtreleme videosu yaptım ya, aslında teknik bir video. Yani dünyada, şimdi oraya girelim zaten. Dünyada uygulama nasıl? Dünyadaki ve Türkiye'deki uygulamayı anlattım ve bunu kanunlaştırmış tek yer var dünyada. Kanuna bu kelimelerle yazmış. Filtreleme, filtering ve lane splitting adı altında yazmış bir tane yer var. O da Kaliforniya eyalet.
Hı hı.
Bu arada Türkiye büyüklüğünde bir, bir yerden bahsediyoruz. Dünyanın da herhalde tek başına en zengin ülkesi olur.
İstisnai ülkeler var ama geçen seninle e, sohbet ederken de söyledin.
Evet.
Kuzey ülkeler koşullardan dolayı, ya azlıktan.
Evet. Evet. Kanada mesela.
Evet. Hı.
Kanada'da mesela şerit paylaşımı yapamazsın. Almanya şerit paylaşımı yapamazsın ama yanında Hollanda'da yaparsın.
Evet.
Hemen altında Fransa'da yaparsın.
Yaparsın.
Hemen altında İspanya'da yaparsın. İtalya'da yaparsın.
İtalya'da yaparsın.
Ee, Yunanistan'da yaparsın. Bulgaristan'da yaparsın.
Balkanların hepsinde hemen hemen.
Romanya'da yaparsın. Türkiye'de yaparsın. Ee, Asya, Japonya.
Japonya.
Sen Japonya'da yaşadın.
Gelelim mi oraya?
Evet, gelelim.
Orası da aslında başka bir kafa. Filtrelemeyi, ha orada da bu arada hemen söyleyeyim, onu bir cevaplayayım.
Hı hı.
E, filtreleme yapabiliyorsun. Kanunda filtreleme yapabilirsin veya teşvik de etmiyor. Yok ama ama
Yok. Trafik otoriteleri izin veriyor.
aynen öyle izin veriliyor.
Evet.
Trafik otoriteleri, otoriteleri bunu.
Uygulama bu şekilde yani.
Evet, evet kesinlikle.
Kanun öyle değil, Türkiye gibi. Uygulama bu şekilde.
Uygulama o şekilde. Aynen öyle. O yüzden e, trafik çok yavaşladı özellikle durduğu zamanlarda etraftan geçen sağından solundan ama tabii bilinçli ve dikkatli bir şekilde bir sürü motosiklet sürücüsünü görüyorsun.
Evet. Dikkatli.
Şimdi Japonya dedim mi olayın şöyle bir, bu Japonya dedim mi ona girmem lazım. Ben Amerika'dan Japonya'ya geçmiştim bu arada. Kıtalar arası seyahat ediyordum. Ee, Japon arkadaşım şey dedi. Oğlum alaylı yaklaşma dedi. Bu arada Amerika'da Michigan'da e, motosikletli eyalet polisleriyle çalışmalara katıldım. Katılımcı olarak.
Hı hı.
Asla şey değil. O zamanlarda eğitmen eğitmen değilim.
Eğitmen olarak değil. Evet.
Ben bir sürücüyüm. Ama şunu söyleyeceğim. İyi bir sürücüyüm. Japonya'da o yüzden baba dedim alırız ne olacak o kadar bence Amerika'da. Beşincide alabildim.
İnanamıyorum.
Beş kere, dört kere çarşafladım.
Amerika'da da kolay bu arada.
Amerika'da çok kolay.
Çok kolay. Türkiye'den bile kolay olabilir bu arada.
Kolay.
Yani bu durumda e, uygulamayı görüyoruz ki Japonya'da da kanunda motosikletin filtreleme ve şerit paylaşımı. Tekrar ediyorum, kanundaki adı bu. Biz uydurmadık bu kelimeleri. Filtreleme, şeridi paylaşma, biz uydurmadık.
Biz motosiklet üstündeyiz.
Evet.
Bunun sıcağı var, soğuğu var, duran trafik. Biz bacağımızın altından bir alev makinesi var.
Tabii. Tabii, tabii.
Yani trafikle beraber köprü yolunda ben bir saat duramam.
Öbürü olamaz zaten.
Ya bir dört tekerlek, o kardeşim o kadar bu iş bu kadar zor. Git araba kullan diyecek.
Evet.
Niye motosiklete biniyoruz?
Evet. Bunu da konuşmamız lazım. Ben kendi cevabımı söyleyeyim mi?
Değil mi? Söyle.
Bir, en başında söylediğim gibi ruhumu beslediği için, hayatımın en önemli parçası olduğu için, benim aşkım olduğu için. Tutku. Koydum, tutku. İkincisi, olağanüstü bir fonksiyon olduğu için, dünyanın her yerinde istediğim yere trafiksiz çok hızlı ulaşabildiğim için.
Üç, istediğim yere gittiğimde park edebildiğim için.
Park. Bravo.
Dört, bir otomobil, iki tonluk bir otomobille doksan kiloluk vücudumu taşımak yerine doksan kiloluk vücudumu iki yüz kiloluk dar ve küçük bir cihazla taşıyabildiğim, dünyaya daha az karbon ayak izi bıraktığım, iklime daha az zarar verdiğim için. Yani bunun bir sürü benim sebeplerim bunlar.
İşkencelerinden de bahset. Hani motosiklet özgürlüktür.
Evet.
Motosiklet.
Evet.
Tamam, kesinlikle.
Evet, kesinlikle öyle.
Ama dünyanın en çok sorumluluk gerektiren ve insanı aslında fizyolojik olarak da çok yıpratan da bir araçtır.
Doğru.
Doğru muyum?
Evet.
Sürekli sabit kalan eklemler, yediğimiz rüzgarlar. İşte bunlar motosikletin bu doğal maruz kaldığımız şeylerden de biraz daha fazla saygı görmemiz lazım. Diğer tarafa karşı diye bir...
Şimdi şöyle, e, dört teker sürücülerinden şöyle şey geliyor. Siz bize saygı göstermiyorsunuz, biz de size saygı göstermeyiz. Ya arkadaşım, bir motosiklet dört tekerli bir araca sen içinde oturuyorken seni öldüremez. Ama sen yandan dokunduğun zaman bariyerde herifi parçalarsın.
Aynen.
Şimdi burada hep deriz ya, evet çok magandası da var, ayısı da var içinde. Motor kullananın da otomobil kullananın da kabul ettik. Ama ben şimdi motorumla gidiyorum. Sen bana dikkat etmezsen, beni yanlışlıkla yaşından, yanından geçiyorum diyelim. Vurdun bana, beni bariyerlere attın, kafam koptu, bacağım koptu. Yani şöyle mi diyeceksin? Oh ne güzel oldu, herifin bak bacak yerde çırpınıyor mu diyeceksin yani. Şimdi dolayısıyla ben sana bunu yapamam. Ben en fazla senin kaportanı çizebilirim.
Aynen.
Aynanı kırabilirim. Bu kadar, daha fazla bir şey yapamam. Yapayım diye söylemiyorum ama olabileceği bu kadar yani.
Evet. Çok basit bir kusura bakma seni görmedimin doğuracağı sonuçlar motosiklette çok hazin dediğin, verdiğin örnekler.
Evet.
Otomobilde belki çizik bir kapıyla yırtıyorsun. Hani sen görmeyip bir ayna kırabilirsin, koparabilirsin veya bir otomobili çizebilirsin farkında olmadan. Ama bir otomobil sürücüsünün seni görmeden yapacağı bir hareket senin maalesef çok daha ağır.
Kesinlikle. Bir dahaki programa pas atıyorum. Bir dahaki programda diyorum ki Burak Ercan'ın e, güvende kalmak için elli kuralıyla Amerikalı Profesör Harry Hurt'un bin dokuz yüz seksen birde beş yılın sonunda hazırlamış olduğu elli beş kuralı var.
Öyle mi?
Evet.
Vay, bak.
Çok yakınsınız. elli elli beş.
Ya bilmiyorum ve onu da lütfen paylaş benimle, okuyayım.
Seninle paylaşacağım. O elli beş kuralla Harry Hurt'le Burak Ercan kuralları aradan otuz yıl geçmiş mafi.
Hı hı.
Ne kadar örtüşüyorlar?
Okey.
Bence onu bir dahaki ayrı bir bölüm yapalım ve kuralları arka arkaya tartışalım. Valla bugün Burak'la e, çok güzel bir sohbet oldu. Çünkü Burak Ercan hem benim dostum, e, yıllardır tanıdığım biri, e, hem de müthiş bir e, motosiklet eğitmeni, motosiklet insanı diyeceğim ben.
Hı.
Sadece eğitmeni değil, motosiklet insanı. Aslında biz iki motorcu dertlerimizi, motosikletlerin dertlerini, motosiklet sürücülerinin diğer insanlara yaptıkları saygısızlıklar dahil olmak üzere birçok konuyu konuştuk. Bundan sonra da konuşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde de daha teknik gideceğiz. Burak Ercan'ın bugüne kadar hazırladığı güvenlik raporundan, Profesör Harry Hurt'un hazırladığı rapordan bahsedeceğiz. Bir sonrakinde görüşmek üzere.
Abi aboneyi söylemeyi unutma.
Evet bak adettendir. Bunu da unutmayalım. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Eğer özellikle motorcuysanız şiddetle tavsiye ediyorum. Daha çok şey konuşacağız.